Seviyor muydunuz birbirinizi?
Tabii seviyorduk. Beni sevdiğini söylemişti. Evlenecektik. Herkes bizi birbirimize yakıştırıyordu. Herkes evleneceğimizi bekliyordu.
Seviyorlardı birbirini küçükten beri, ortaokuldan, liseden, ilkokuldan beri hep beraberler. Beraber gider, beraber gelirlerdi. Tuğba gelirdi bizde ders çalışırlardı. Çok çok iyi anlaşırlardı. Yani oğlum bizim sözümüzde çıkmazdı. Tuğba'yı seviyordu. Zaten sevmeseydi ben bu işe kalkışmazdım Ahu Hanım.
Siz mi kalkıştınız bu işe?
Ya birbirini seviyorlardı, artık yaşları da gelmiş. Dedim hani baş göz edelim, mutlu olsunlar. Ki yani Tuğba'dan daha iyi bir gelin bulamam. Ki gerçekten çok iyi bir kız, ailesini biliyorum. Ailesi çok çok iyi insanlardır, anlaşıyoruz. Yıllardır biz tanıyoruz birbirimizi.
Ben şimdi Tuğba Hanım'a bir sorayım. Tuğba Hanımcığım, nasıl bir ilişkiniz vardı? Anladığım kadarıyla ilkokuldan beri mi arkadaşsınız?
Evet, ilkokuldan beri tanıyorum Kemal'i.
Çocukluk arkadaşı.
Okuldayken de zaten sevgiliydik birbirimizle. Ondan sonra bir süre ayrıldık. Aramızda bozuldu böyle. Çünkü onun konuştuğu birileri vardı. Araya birileri girdi. Okuldan voleybol takımında bir kızla konuşuyordu. Hatta sinemaya gitmişlerdi. Beni çağırmamışlardı.
Kızım o geçmeden kaldı. Öyle bir şey deme. Kafan karıştı senin. Kemal öyle kötü şeyler yapmaz. Sen yanlış anlamıştırsın. Kemal seni seviyor.
Ondan sonra annem söyledi. Biz devam ettik.
Ha, müstakbel kayınvalideniz ne söyledi?
Sevgili de. Evet, evet. Yani ailemle geldiler, tanıştılar. Biz de zaten Kemal'le birbirimizi seviyorduk. Kemal de evleneceğini belirtmişti benimle. Bir anda ortadan kaybolunca ben şok oldum. Ve herkes şu an benimle Kemal nerede, ne zaman evleneceksiniz diye durmadan bana soruyorlar. Ben ne yapacağımı şaşırdım, bilmiyorum.
Ahu Hanım bir an evvel ortaya çıksın.
Buyurun Hatice.
Bak benim eşim de çok hastalandı. Tansiyon hastası oldu. Sabah akşam ilaç kullanıyor.
Çok geçmiş olsun.
Yani gerçekten çok zor durumdayız. Utanıyoruz. Kimsenin yüzüne bakamıyoruz. Artık çıksın gelsin.
Utanmayın canım, bir ayıbınız, şeyiniz yok.
Yani neyse şu işi halledelim.
Tuğba Hanımcığım, şey soracağım. Benimle evleneceğini belirtmişti dediniz ya az önce.
Evet.
Nasıl bir belirtmeydi o? Nasıl?
Aslında bir evlenme teklifi olmadı aramızda ama seni seviyorum demişti. Ve ailelerde tanışınca zaten evleneceğimiz belliydi.
Ne zaman demişti seni seviyorum diye?
Okuldayken söylemişti.
Ne zaman? İlkokul, ortaokul, lise.
Ortaokuldayken.
Ortaokuldayken size seni seviyorum mu dedi.
Evet. Evet.
Lisedeyken zaten ben kendileri de sohbet ederken duymuştum.
Onlar sohbet ederlerken siz...
Evet ben seni seviyorum, evleneceğim demişlerdi. Zaten onları duyunca da ben hani dedim çocukların bir an evvel nişanlarını yapalım, baş göz edelim. Uzun sürerse bu iş Kötüye gider diye, hani birileri aklına girer, Kemal vazgeçer diye. Hani ben de bir an evvel evlensin, mutlu olsunlar istedim. Ve beraber ev baktılar, ev tuttuk, eşya aldılar.
Evde tutuldu.
Tabii tabii Kemal'le beraber gittiler, eşya baktılar, ev dayadılar, ev döşediler.
Evet.
Ben anlamadım bu çocuk.
Dayandı döşendi o ev.
Evet aldık.
Aynen. Bu çocuk nasıl böyle bir şey yaptı?
Birlikte baktık.
Ben de inanamıyorum. Benim oğlum böyle bir insan değildi.
Peki şimdi annesi oğlu için biraz saftır, çabuk etkilenir dedi. Size göre sözlünüz ya da nişanlınız
Nişanlısı.
nasıldır?
Ben de öyle düşünüyorum. Kemal çok kararsız biri.
Ama şimdi saflıkla kararsızlık başka şeyler.
Öyle ama ne zaman ne yapacağı belli değil Ahu Hanım.
Şimdi bu da dengesizlik oluyor. Ben Kemal Bey'i bir tahayyül edemiyorum şu an.
Gerçekten öyle. Hani
Hani saf mı, kararsız mı, dengesiz mi?
Hayır, saf değil, dengesiz değil de içine kapanık, utangaç, öyle bir karakteri var oğlumun. Yani çok dürüst bir çocuktur. Kesinlikle yanlış bir şey yapmamıştır. Ve Tuğba onları yanlış anlamıştır. O geçmişte kalmış. Arkadaşları normal arkadaşı olabilir kızım. Yani o geçmişte kaldı gitti. Kemal seni seviyor.
Şimdi Tuğba Hanımcığım bir şey soracağım. Bu Kemal Bey'in sinemaya sizi davet etmeyip diğer o okuldaki kız arkadaşını davet ettiği dönem hangi dönemde?
Lise dönemiydi.
Lise.
Evet, lise dönemiydi.
Ama seni seviyorum ortaokulda demişti.
evet.
Devamlı söylüyordu. Ben Tuğba'yı çok seviyorum. Tuğba'yla evleneceğim.
Size mi söylüyordu?
Tabii tabii bana hep sürekli söylüyordu. Tuğba çok iyi bir kızdır, çok iyi niyetlidir. Ben ondan iyisini bulamam diyordu.
Bir evlenme teklifi olmamış ama anladığım kadarıyla.
Evet olmadı.
Niçin olmadı?
Ama oldu diye biliyordum kızım.
Her kız bekler. Her kadın bekler.
Ya tabii ki ama biz birbirimizi seviyorduk. Zaten evleneceğimiz belliydi. Şöyle bir şey, ben gelsin nişandan sonra teklif eder diye düşünüyordum ama bir anda ortadan kaybolunca...
Nişandan sonra mı evlilik teklifini beklediniz?
Evet.
Genelde öncesinde olur.
Maalesef.
Hayır, ondan önce yaptı kızım, sen hatırlamıyorsun. Nişandan önce evlenme teklif etti.
Nasıl etti?
Yüzükler alındı. Gelindi aslında.
Kemal Bey mi aldı yüzükleri?
Aynen aynen seni seviyorum dedi. Hani yüzüklerimizi alalım, bir an evvel yüzüklerimizi takalım diye filan denildi de Tuğba biraz aklı biraz karıştı.
Yok, nişan yüzüklerimizle birlikte oldu.
Heyecan yaptı Ahu Hanım.
Benim de bir aklım karıştı Hatice Hanım.
Aslında olmadı anne.
Ne olmadı?
Evlilik teklifi.
Evlilik teklifi olmadı.
Ama nişan yüzükleri takınca.
Şimdi böyle konuşunca sonradan insan daha net anlıyor bir şeyleri, biliyor musunuz Tuğba Hanımcığım? Şimdi şöyle yapalım mı?
Buyurun Ahu Hanım.
Bizim arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarım Kemal Bey'e ulaştılar. Numarasını bulduk.
Gerçekten mi? Allah'a şükürler olsun.
Evet evet.
Bak kızım, görüyor musun?
Nerede olduğunu buldular.
Sana demedim mi? Bak Kemal gelecek, evleneceksiniz, mutlu olacaksınız.
Çok şükür anne.
Canımın içi benim bak. Gördün mü? Sana söylemiştim.
Çok şükür anne.
Kemal sana dönecek diye.
Önce bir Kemal Bey bir bakalım bir nerede, ne yapıyor, neden
Allah'ıma şükürler olsun.
İnşallah iyidir, sağlığı yerindedir.
gitmiş, kendi mi kaçmış, kaçırılmış mı dediğiniz gibi inşallah sağlığı yerindedir.
İnşallah, inşallah sağlığı yerindedir.
Şimdi ben bir gideyim Kemal Bey'le görüşeyim. Beni burada birazcık bekleyin.
Hadi oğlumu da alın gelin lütfen.
İnşallah. Şimdi aramaya gidiyorum.
Onu ikna edin lütfen.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Gördün mü bak kızım? Gördün mü kızım? Ben sana demedim mi? Üzülme, Kemal sana gelecek, dönecek. Kemal seni seviyor. O kız onu kafasına girdi, kandırdı, götürdü.
Sevgili seyirciler, 27 yaşındaki koskocaman bir adam kaçtı mı yoksa kaçırıldı mı? Gelin birlikte öğrenelim.
Alo, merhabalar. Buyurun.
Kemal Bey. Alo Kemal Bey.
Sesim geliyor mu?
Kemal Bey sesiniz geliyor. Benim size sesim geliyor mu?
Evet, sesiniz geliyor. Buyurun.
Kemal Bey merhaba. Ben Ahu Sungur. Show TV'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum.
Bir şansım olsa mı?
Evet.
Anlamadım. Buyurun, dinliyorum.
Hiç izlediniz mi programımızı?
Ya bu kavuşturma programı değil mi?
Evet, çok doğru. Biz insanları birbirine kavuşturuyoruz.
Bir
Efendim?
iki kez denk geldim ama ben ne alaka onu anlamadım.
Programımıza size ulaşmak üzere biri başvurdu.
Kim başladı anlayamadım ben açıkçası ama.
Şimdi formatımız gereği bu aşamada size programımıza size ulaşmak için kimin başvurduğunu söyleyemiyorum. Bu bilgiyi veremiyorum. Fakat eğer isterseniz aracımız bulunduğunuz yerde sizi bekliyor. Ekip arkadaşlarım da orada. Aracımıza eğer giderseniz orada bir kasamız var. Siz aracımıza bindikten sonra ben size sadece size ait olan bir şifre göndereceğim Kemal Bey. Bu şifreyi kasaya gireceksiniz. Kasamız açılacak ve içerisinden size ait olan bir emanet çıkacak.
Peki. Yani madem buraya kadar gelmişsin, bineyim arabaya.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Bir şeye çok mutlu oluyorum. Aradığımızda insanlar bize programımızla ilgili ilk şunu söylüyorlar. Aa, evet biliyorum. Sizin programınız bir kavuşturma programı değil mi? Bu bence çok kıymetli bir şey. İnsanları kavuşturmak, birbirini seven, birbirini arayan, birbirine hasret kalmış insanları bir araya getirmek bizim için çok büyük bir keyif.